Teknik direktör Fırat Gül'le yollarını ayırdıktan sonra teknik direktör arayışlarına giren Kocaelispor Yönetim Kurulu, Türk futbolunun önemli teknik direktörlerinden Ertuğrul Sağlam'la anlaştı.
Teknik adam olarak, bir futbol adamı olarak maalesef birkaç e, tespitim var. Bunu sizle paylaşmak istiyorum.
Hikmet Karaman, Şenol Can, Mustafa Gürsel'in aralarında bulunduğu birçok isimle görüşen Kocaelispor Yönetim Kurulu, son karar olarak Ertuğrul Sağlam'la karar kıldı. Kocaelispor'la bir artı bir anlaşma yapan teknik direktör Ertuğrul Sağlam için bugün Burunga tesislerinde imza töreni düzenlenecek.
Bilimsel, liyakata dayalı, liyakatı ön, öne çıkaran bir yönetim anlayışıyla e, ve biraz önce Ahmet Hocam'la İstanbul'dan gelirken çok önemli bir şey yaptık, güzel sohbet ettik. Orada e, hep ikimizin de hemfikir olduğu bir iş var. Tabii futbolu yönetenlerin, futbolu başında, futbolun başında olanların, kulüpleri yönetenlerin bir defa esas amacının futbola değer katmak ve e, futbolu geliştirmek olması lazım. Yani birilerini mutlu etmek değil, birilerinin işini görmek değil, futbola değer katmak olduğu zaman o zaman bakın Türk futbolu nasıl gelişecek.